Bodrum'da ve Çeşme'de binbir güçlükle çalışan magazin habercileri hakkında yanlış bir kanı var. Bazıları onların tatil merkezlerinde aylarca keyif yaptığını düşünüyor. Oysa durum hiç de öyle değil. İşte medya emekçilerinden Uğur Kotan bir süredir paylaşımlarıyla bunu kanıtlıyor. Ünlülerden bir kare fotoğraf alabilmek için kimi zaman kavurucu güneşin altında saatlerce beklemek zorundalar. Magazin habercileri bölgede sadece renkli haberleri de kovalamıyor. Öyle günler oluyor ki haber merkezlerine sıcak gelişmeleri de bildirmek zorundalar. Bakın burada Bodrum Pınarlıbelen'deki orman yangınını itfaiyeye ihbar eden ve olay yerinden ilk görüntüleri tespit edenler de onlar. Emekçi kardeşlerimize kolaylıklar diliyoruz. Ayağınıza taş değmesin çocuklar.
Yine başladı yangın. Şimdi aradık itfaiyeyi. Müdahale ediyorlar. İnşallah hızlıca aradık. Hızlı bir müdahale olur.
Oh my God.